Arkadaşlar bakın.
Ay, Emir'in bir penguen oyunu var arkadaşlar.
Evet, onun Ay Baba bana aldı.
Evet. Bakın. Penguenlerimiz merdivenden çıkıyor. Ama neden aşağı inmedi bunlar?
Ve
Şöyle ayarı bozulmuş bunun galiba. Bunu tekrardan yapalım anneciğim. Emir penguenlerini aşağıya doğru kaydırıyor. Harika.
Aa!
Merdivenleri çok güzel çıkıyorlar ama kayamıyorlar birlikte. Neden kayamıyorlar acaba Emir?
Ben kayamıyorlar. Bak şimdi geldi, o da geliyor. Onun onun arkasından uçağa binecekler şimdi.
<laughs> Nereye gidecekler acaba uçakla?
Uçağa biniyorlar. Şimdi çıktı yükseğe.
Hadi kaydır Emir, koş. Vay, penguenler kayıyor hızla.
Wow! Kırmızı penguen.
Merdivenleri çıkıyorlar şimdi. Kırmızı bayrakları var orada.
Evet, kırmızı bayrak. Ama bu korktu.
Hadi tekrar kaydır anneciğim.
Oo!
Emir, İstersen onu kapatalım. Bir komik şapkamızı takalım. Komik şapkamızla birlikte daha güzel oynarız bence. Getir komik şapkanı.
Nerede?
Şurada. Arkanda.
Hani konuş.
Bak sepetimizin içinde. Arkadaşlar bizim bir tane komik şapkamız var. Bunu Emir'le okulda öğretmeni yaptı. Ve Emir'i ben bununla gördüğümde çok güldüm. Bakabilir miyiz sana? Çok komik bir şapka bu. Bir sürü saçlar sallanıyor etrafında.
Bakın. Bakın.
Hadi komik şapkanın atına bin.
Ne?
Komik şapkamızla birlikte atımıza binelim hadi.
Hadi.
Dur. Komik şapkanı takalım.
Ama gitmeyelim. Burada böyle kalalım.
Hı. Emir komik şapkasıyla birlikte at biniyor. Arkadaşlar Emir komik şapkasıyla birlikte at biniyor. Dıgıdık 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 değil mi? <laughs> Vay! Diğer arabamıza çarptık. İstersen biraz da onu göster arkadaşlara.
Tamam. Kutumuzu gösterdik. Şunu şunu.
Oraya bırakabilirsin anneciğim. Bakın arkadaşları, Emir'in bir tane de böyle bir oyuncağı vardı.
Bir de balonumuzu göstereyim. Bir tane de bir tane de balon vardı.
Bunu bebekken, evet bir tane de balon vardı. Bunu bebekken Emir kullanıyordu. Buralarını döndürdüğü zaman sesler çalıyordu, müzikler çalıyordu. Düğmelerine basıyorduk böyle. Bir de bunu böyle çevirip hayvanları öğreniyorduk.
Evet, oradan müzik geliyordu.
Evet, bir de burada bakın böyle bir dönen bir şey var. Hadi sür bak nasıl sür-, sürdüğünü görsünler. Küçükken sürüyordun sen bunu. <laughs> Çok eğlenceliydi bu. Onu bu çok seviyordun sen, biliyor musun anneciğim?
Evet. Çok küçükken seviyordum.
Evet, küçükken Emir hep bununla oynuyordu.
Evet. Şimdi nereye?
Şimdi ne göstermek istersin arkadaşlarına ya da ne oynamak istersin?
Şimdi de yatağımı göstereyim.
Yatağı burada Emir'in arkadaşlar.
Ben...
Burada da Hot Wheels'ımız var. Daha sonra bir gün bunun içine su doldurup size çekim yapacağız arkadaşlar.
Evet. Oradan sular akacak, araba orada yıkanacak.
Evet. Biz oradan suyu akıtıp arabamızı yıkıyoruz.
Çan... Çantama bakın.
<laughs> Evet, köpek balıklı bir çantası var.
Yüksekte köpek balığı. Hmm.
Emir'cim istersen bunu, bunu kaldıralım penguenlerimizi.
Ne dedi buraya?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Tekrar çek.
Görüşürüz.